Herkese merhabalar kıymetli dostlar. Fidan Pesen ben. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, size özellikle spor sonrası e, hızlı bir şekilde duş almanın zararlarından, spor konusu, konusunda yapılan bazı yanlış şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Şimdi spor yaparken hemen duş almalı mıyız? Yani sporu bitirdik, hemen duş almamız mı gerekiyor? Eğer böyle bir şey yaparsanız arkadaşlar olacak şey şudur. Terlediniz, iç bedendeki teri dışarıya atmaya çalışıyor vücut. O sırada atarken bir süre geçmesi gerekiyor. O geçiş sürecinde eğer siz hemen duş alırsanız, çünkü vücudun içeride bir şey var, e, atılması gereken olgunlaşmış maddeleri var ve bunu ter yoluyla atıyor beden. Tam bunu atacağı sürede siz buradan ne yaptınız? Su. Evet, hatta genelde bu su ılık bir su, hatta soğuğa yakın bir su olunca ne yapıyor? Ani bir şekilde burada bir soğukluk hissediyor beden. Ve ne yapıyor? Dışarıdaki teri içeride tutuyor. Çünkü niye? Gözenekler büzüşüyor ve nemi dışarıda, çünkü bir denge olması gerekiyor. Dışarıda bir şey var, su var. İçeride de bir su var. Dolayısıyla o su içeride kalıyor ve o toksik olan atılması gereken maddeler bedenden atılmamış oluyor. Ve nerede birikiyor? Hem kem, e, kasların içerisinde, kas bölgelerinde, çünkü tam kasın dışında atılması gerekiyordu. Ne oluyor? İç, iç kısımlarda birikiyor. Bunun dışında eklem bölgelerinde birikmeye başlıyor. Ve zamanında bedenden atılamayan maddeler de ileride fibromiyaljik ağrılara, ağrılarına, eklem kas ağrılarına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla spor yaptıktan sonra arkadaşlar mutlaka ve mutlaka terinizin iyice bedenden atılmasına önem gösterin. İkinci durum ise spor yaparken soğuk su içmek arkadaşlar. Eğer ki soğuk sudan kastım bu oda sıcaklığındaki sudan da bahsediyorum. Spor yapmadan önce yapacağınız en önemli şey sıcak suyun içerisine bir tatlı kaşığı bal koyun, karıştırın ve için. Hatta bir miktar limon da sıkabilirsiniz. Hani susuzluğu bastırması açısından. Daha sonra güzel bir sporunuzu yapın. Ardından sporu bitirdiniz. Yine sıcak suyun içerisine bir tatlı kaşığı bal koyup karıştırın. Onu için ve terinizin atılmasını bekleyin. Bu sayede hem gücünüz düşmeden sporunuzu tamamlamış olursunuz, hem de bedende içeride birikmesi gereken şey, dışarıya atılması gereken maddelerin içeride birikmeden atılmasına yardımcı olursunuz. Ee, bunun dışında peki spor yaptınız, spor yaparken e, giyiminize dikkat etmediniz. Mesela çok rüzgar alan bir bölgede spor yaptınız. Eğer ki e, Bölgeleriniz çok açıksa, mesela diz altı açık, bel bölgesi açık, kollarınız açık ise o bölgelere gelen rüzgar da arkadaşlar ilerleyen vakitlerde size sıkıntı verebilir. O nedenle bu konuda da yine hassas olmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü bu konuda bize gelen ve gördüğüm birçok insan oldu. Çok yoğun sporlar yapmış ama diyor ki mesela baldırlarım çok ağrıyor, baldırlarımda kasılmalar hissediyorum. Bunun nedeni işte o yaptığı spor sonrasında o terin atılmaması veyahut o bölgelerin soğuk almasıdır. O nedenle bu konuda bedenimize spor yapalım derken, fayda sağlayalım derken zarar vermeyelim arkadaşlar. Bu söylediğim kaidelere dikkat ederseniz hem sağlıklı bir spor hem bedenden birikmiş maddeleri güzel bir şekilde atabilme hem de kan dolaşımını arttırarak bedende kanın dolaşımını en sağlıklı şekilde sağlamış olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.